Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere yemek sepetinde cüzdana nasıl para yükleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kendi yemek sepeti hesabımdan cüzdana nasıl para yükleyebileceğinizi göstereceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Yemek sepetinde cüzdana para yüklemenin tek bir yolu vardır. Yemek sepeti hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sol üst köşede 3 çizgimiz var. Sol üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada en yukarıda cüzdanımız gözüküyor. En yukarıdaki cüzdana basıyoruz. Benim şu anda cüzdanımda 0 TL var. Arkadaşlar bakın yemek sepetinde cüzdana direkt olarak para yükleyemiyoruz. Yalan videolarla uğraşmayın. Yemek sepetinde cüzdana para yüklemenin tek yolu, örneğin bir tane sipariş verdiniz ve bu siparişi iptal ettiniz. İptal ettiğiniz siparişinizin parası cüzdanınıza yüklenir. Bakın hemen sağ üst köşede ayarlar seçeneği var. Sağ üst köşedeki ayarlara basıyoruz. Burada ikinci sırada para iadesi ayarları var. Buna bastığımızda eğer arkadaşlar bu butonumuz açıksa biz herhangi bir sipariş iptal ettiğimizde bu siparişin parası cüzdanımıza yükleniyor. Kısacası cüzdana direkt olarak para yükleyemiyoruz. İptal ettiğimiz siparişimizin parası cüzdana yüklenir. İsterseniz cüzdanınızdaki paranızı çekebilirsiniz. Videosu kanalımızda mevcut. Yorumlara linkini bırakacağım. Sizlere yalan bilgi vermeden her şeyi anlattım. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.